Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur, sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bahsedelim arkadaşlar, Fut Draft oynayacağız. Moddur arkadaşlar. Bu Android'de olan bir mod. İndirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Bayağı bir güzel. Şöyle Enter Draft yazıyor, yani Fut Draft. Ona bir tıklayalım. Gördüğünüz gibi formasyonlar ekranımıza geliyor. Kötü çıktı. Çift forvet oynayalım. Kaptanımız. Durun arkadaşlar, biz bu şeyi iptal edelim. Şuradan giriyor restart, anlarsın zaten indirince. Şöyle. Heh, güzel geldi bu sefer. dört üç üçü çok seviyorum arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Ve hangisini seçeceğim? Griezmann. İspanya Ligi'nden gidelim. Hadi. O Messi, Totti. Güzel. Hadi buraya da bir Ronaldo. Kötü verdi. Hangisini alalım? Bunu alalım. Yedeklerde düzeltiriz. İyi Barçalı geldi. Ona mutluyum. Şuraya da bir İspanya Ligi'nden Cık, vermedi. Heh, Casemiro. Kaleciyi alalım. Reina geldi. İspanyalı. Marcelo Felipe Luis. Felipe Luis al. Yok. Marcelo'yu alıyorum. Buraya Mascherano. Buraya Godin. Bu Godin geldi. Godin'i aldım. Buraya Jun Rafan geldi. Uf, son anda. Küfür edecektim. Şuraya yedeklerde alalım şunu. Miranda, Kola. Thiago Silva alırım. Aa, uyumuyorlar. Boş boşuna kaleci almadık ya. Karyaval. Kaleci gelsin hadi ya. Carrasco. Olmazsa Carrasco'nun yerine... Ay. Ne diyorum ya. Main. Hadi abi bir kaleci ver ya. Podolski veriyor ya. Ama alalım. Kafamıza göre takılalım.
O Isco geldi. Aspas geldi ama ben Isco'yu alacağım. Ortaya yapıştıralım. Abi şu ya kaleci bir şey ver ya. Abi üç kaldı ya. Vermeyecek. Şunu alalım. Vermeyecek. Uf, ama ne yapacağım şimdi? Ama Ronaldo yani tartışılmaz yani. Bu kaleci futbolcu mu koyacağız ya kale? Ama olsun arkadaşlar, ben böyle çıkacağım. Güzelleşti kadro. Başlayalım arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Anlatayım size. Top oyuncular gösteriyor. Top. Top players. Şöyle başlıyor arkadaşlar. Biz şu Galatasaray'la oynuyoruz. Başlıyor arkadaşlar. bir sıfır Galatasaray böyle. Yani bir zahmet böyle bekleyin zaten. Çok az megabyte. İlk maçı yendik. Şimdi ikinci maçta kimle yapıyoruz? Real Madrid. Oha. Yenildik. Oha. Oo. Korktum lan, dört üç oldu. Torino şimdi. Rahat ya, rahat alırız. Oo. Of. Ronaldo helal lan Ronaldo. Leicester City. Griezmann. Hay ben ha uf be. Troll atıyor. Şimdi paketler. Premium Gold paketi açıyoruz arkadaşlar. Oo, Şampiyonlar Ligi. Lewandowski. Uf, Lewandowski çıkarttık be. İkinci Premium Gold Pack. Inform. Hazard. Yok. Benteke. Willian geldi. Ve Gold Pack'e geçtik arkadaşlar. Inform bu da. O da iyi. Inform, bundan inform çıkartmak. Lesne. Close arkadaşlar, işte benden bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayınız. Bye.